Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft One Block Skyblock oynamaya devam ediyoruz. Bu arada ben oyunu kapattıktan sonra ne yaşandığına inanamazsınız. Bu seviye atladı. Evet, çok acayip. Neyse, siz daha fazla sıkmadan hızlıca videomuza geçelim diyeceğim ama ne? Ben ne ara altmış tane çakıl aldım? Ha, bunun şeyini yükseltmek için bir sürü çakıl almıştım da. <laughs> Evet. Acaba buradan aşağı atladığım, neyse, bunu denemeyeceğim. Denemem lazım. Evet kardeşim, seni aşağı atayım mı? Deliciğim. Sen zaten geri gelirsin değil mi? Seni öldüreyim mi? <laughs> Sheep coin veriyor ama evet, bizde kırık taş yok. O yüzden bütün video boyunca yine sadece blok kıracağız gibime geliyor ama bu arada bir önceki videoda neler yaptığımızı hızlıca anlatayım. Bir önceki videoda kendimize tahta ekipmanlar, neredeyse iki stek meşe kütüğü, demir ve kömür almıştık bu elemandan. Ve çok acayip bir şey keşfetmiştik. Toprak eşittir meşe fidanı, meşe fidanı eşit, eşittir toprak. Gerçekten acayip. Ne zaman nerede işimize yarayacağına dair benim de hiçbir fikrim yok. Bunu nasıl mı keşfettim? Şöyle, aslında ortasına da toprak koyup şey deneyecektim. Çakıllı toprak diye bir şey vardı sanki. Bu sayede bize daha fazla toprak veriyordu gibi düşündüm ama varmış ama yokmuş. Yani var ama yok. Acayip bir şey. Evet, bu arada yakında bence artık maden şeyine geçmemiz lazım. Bu arada bambu yerine de geçebiliriz. Ya da şeye de, adı neydi? Neyse, adını ben de hatırlamıyorum. O yüzden ve doksan sekiz ve doksan dokuz yüz. Ne geçtik? Step üç. <laughs> Meşeye geçtik. Zaten meşe yapmıştık. Yapmamış mıydık? Senden bir sürü şey almam lazım şimdi. Bu kumları niçin kullanacağım? Ben de bilmiyorum. Bir gün bir işimize yarar herhalde. <gasps> İlk taş. Evet, bu kadar. <laughs> Başka hiçbir şey yok. İkinci taş. Yine bu kadar. Üçüncü taş. Ne kadar istiyor? on altı. İşimiz biraz zor.
Ve artık madenler gelmeye başlıyor. Herhalde dördüncü seviyede falan gelir madenler yavaştan. Gibime gelmeye başladı niyeyse. Evet, buradan odunumuzu da kazanalım. Kütük. Niyeyse hep odun diyeceğim. Anlayın siz işte. sekiz, dokuz, dokuz nerede? Hı. dokuz, on, on yok, bir saniye. Hı. on, on bir. <laughs> Neden? on bir, on iki, on üç, hadi on dört, on beş. Evet arkadaşlar, biz bir yıl daha burada bekleyeceğiz. Ve on altı. Senden koyun şeyini alacağım ama önce <laughs> bir şiddet. Hayır, ben çitin nasıl yapıldığını bilmiyorum. Çit nasıl yapılıyor? Nasıl yapıldığını öğrendik ama bu çit kapısı. Biz direkt çit arıyoruz. Çit. Bunu öğrendiğim iyi oldu. altı tane çit bence yeterli olur onlara. Yani zaten sadece bir tane alabileceğiz ama bir de şuradan buna bakalım. Şöyle, şöyle ve böyle. Boom. Tamam, mükemmel. Şimdi nereye yapalım? Çift, minik çiftlik. Mini çiftlik. Mükemmel. Evet, ne yazık ki yetmedi deyip buradan geri dönebiliriz. Şimdi ne yapacağım size söylemiyorum. Biraz büyük genişleteceğim burayı. Yani gitmeden önce bunu alayım. Koyun nerede? Koyun nerede? Koyunumu ver.
O koyunu direkt aşağı mı attın sen? Hayır, bunu yapmamışsındır ya. Aa, hayır. Koyunum nerede? Abi yumurtayı aldık ve gitti ya. Ne oldu? Ne yaptın? Cık. Ne yapacağımı sana ben biliyorum. Sen bittin. Sen bittin Miso. Miso sen bittin Miso. Pislik Miso. Verecektin o zaman bana. İki saattir ben onun için uğraşıyorum Miso. Yani bir kere daha geleceksin buraya ama eğer bana karlı bir alışveriş sunarsan. O on altı tane şeyi Miso'ya vermek yerine, orada yeni adı Miso mu olsun? Yok yok, deli, deliyle devam. Gel. Koyun gel. Ne? Neyse. Yenilenmiş oldu. Bu da bir şeydir. Özür dilerim. Evet, Miso ve o minik tatlış hayvanımızı, ikisi de hayvan ama niye öyle diyorum ki? Miso da pislik. Çok ayıp Miso, çok. Bir kere daha keseceğim. Merhaba koyun. Ama böyle <laughs> durma. Evet. Biraz daha taş. Biraz daha taş. Artık keşke maden şeyine geçsek. Ne kadar var? Şöyle bir kıralım bir tane. Daha çok var. Neden? Orada Miso gelmedi hala niyeyse. Umarım gel, eğer bir kere daha gelmezse oyunu silebilirim. Oyun demişim. Bu modu sile, silerim. Silerim. Evet, garip. Artık çok daha hızlı kazıyoruz bu arada. Ee, yağmur yağdı. Bu, bu esnada Miso gelse keşke, çok mutlu olurum. Ee, neyse onu kesen benim. Niye gelmesini istiyorum ki? O, o bizi dolandırdı o. Yeni adı dolandırıcı.
E, yeni seviyeye atladığımızda gelecek bence. Sizce? Yani yeni seviyeye atlam-, atlamamıza daha çok var ama bence yine de yeni seviyede gelir. Çünkü bu seviye geleceğini çok düşünmüyorum. Evet, bekliyoruz. Ve bir tane daha. Bunları ne yapalım size söyleyeyim. yedi tane var zaten, bolca var. Bir tanesi kalsa yeterli olur. Bunu da büyütelim. Gerek var mı ki? Neyse, bir tane başarım aldık en azından. Orada ilk videoda dediğim gibi benim aslında bir karakterim var ama ben şu an Optifine girdiğim için karakterim yokmuş gibi gözüküyor. Yani her an Alex'le de girebilirim oyuna, Steve'le de girebilirim. O yüzden haberiniz olsun. Üçüncü bölümü de yapacağım. Ama gerçekten biraz hızlı gelişmemiz gerek gibime gelmeye başladı. Yani çünkü gerçekten çok yavaş ilerliyoruz. Yani oyun yavaş ilerliyor. Biz yavaş <laughs> ilerlemiyoruz. Baksanıza daha bir de düşünün bizim, bu arada bu videoyu artık çekmeyebilirim çünkü daha madene inemedik ve yukarıdaki sayıyı görüyorsunuz. Yani diyor ki bin tane, neredeyse bin tane kas. Yani bunu nasıl yapabilirim ben? Sabırsız bir ekip olarak bunu yapmam benim imkansız. Yani ekip dediğim tek başıma oynuyorum ama sabırsız bir insan olarak bunu benim yapmam imkansız. Düşünsenize yani yirmi dakika boyunca sadece böyle şey klik tuşuna basıyorsunuz. Sol klik basılı tutuyorsunuz böyle yirmi dakika boyunca. İnsanı yorar ya. Yormaya geç, sinirini bozar yani. Şey, oyunu bıraktırır. Burada bizim kömürümüz de var, demirimiz de var. Demir set çekebiliyoruz. Bu arada arkadaşlar yakında sunucudan da videolarımız gelecek. Yani arkadaşımla oynadığım sunucudan, şey, diğer sunucudan, Appendix gibi sunucu sahiplerinden de videolarımız olacak ama oralar daha çok var.
Yani dediğim o videoları da çekeceğiz. Bu arada pişmiş patates ne kadar doyuruyor ve ben niye patates pişiriyorum? Peki niye patates pişmiş patates olarak geliyor? Yani şey olarak gelse, nasıl desem? Patates kızartması olarak gelse. Mesela daha fazla konuşmayacağım. Şurada yerleştiriyorum ve elli dakikalık bir videoya devam ediyoruz. Bayağı bir, bir sürü iki stek olmuş. Yeter, harbiden yeter ya. Miso ne zaman gelecek? Hah, Miso geldi. Miso, senin yokluğunu çok çektik Miso. Ben oluyorum. O kafasına göre koyuyor herhalde koyun. Buradan bir tane daha, hatta bir sürü, iki tane tekne yapalım biz. Buradan niye ben demir aldım? Evet, bunlar tuzak. Miso'ya ve o şeye. Dın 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 dın. Miso yürü, Miso yürü, Miso yürü. Deli, deli yürü, deli. Deli yürü, deli yürü. Hı. Mükemmel. Bunları da ne yapacağım size söyleyeyim. Fidanlara ihtiyacımız yok. Miso senle yavaştan bir ticarete girelim. Evet, bu arada acaba ne zaman gelecek şeyimiz? Adı neydi? İneğimiz. Bir ses geldi. Aa, oyunun sesi varmış. Yeni fark ediyorum ben. Sesi kısalım. Yani sesi direkt sıfıra aldım. Ama bütün video boyunca böyle geçemem. Burada mod işe yarıyormuş. Ne yapacağım size söyleyeyim de önce bir.
Zaten bolca odunumuz var. Şöyle arkadaşlar bir tane demir kazma yapacağım. Daha sonra bir tane demir balta yapacağım. Kalkana ihtiyacımız var mı? Yapayım yine de. Sonuçta zenginiz artık demir bakımından. Neden olmasın? Kalkan ekranın yarısını kaplıyor. Ve artık gerçekten çok hızlı kazmaya başladık. Of, of. Artık madene inelim ya. Bence bir sonraki seviyede maden. Ne yapacağım size söyleyeyim. Şunu şöyle. Kombinasyon. Ve beş yüz. Hadi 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 hadi. Koyunumuz ne zaman gelecek? Bir tane daha inek alayım mı? Alamıyorum. Meşe kütüğü alabiliyorum ama niyeyse koyun alamıyorum. Niye alamıyorum? Tamam hadi bir tane daha alayım da. Hadi sene. Niye yükseldi bu? Ne yenileniyor tamam. Ben sana vurdum mu? Ben sana ne zaman vurdum? Cık. Ya o kadar şey aldım. <laughs> Evet, on dört tane demirimiz olmuş biz çıldırırken bu esnada. Ne yapalım size söyleyeyim. Bir tane çapa yapalım artık. Ve işe girişimciliğimiz artsın. Of ya. Bir de bu arada Optifine dediğim şu işe yarıyor. <gasps> O zaman ben karakterle de girebilirmişim. Neyse. Umurumda değil. Böyle de oynanılabiliyor yani. Miso. Seni keseyim mi? Seni öldüreyim mi Miso? Bana niye ha indirim yapmış, yok zam yapmamış ya. Tamamdır Misocuğum canım.
Aa, iki saat daha böyle mi geçecek? Arkadaşlar iki videodur hiçbir şey yapmıyorum. Siz de fark etmişsinizdir. Evet arkadaşlar, odundan güzel bir yer yapalım. Burası bizim ana bölgemiz. Tamam mı? Buradan minik bir yol çeksek yeterli olur herhalde. Küçük bir farm yapacağım bize. Ama bu kadar uzaklık yeterli. Şöyle. Hadi bakalım. Birazcık da gösterişli olsun dedim. Yani çok da bir şey değişmedi sanki ama. Bu arada ben yeni fark ediyorum. Burası yeşermiş. Minik bir şey yapalım. Burası işte benim kazma bölgemizdir diye. Miso bize artık düzgün bir şey vermiyor. Ya çok zenginim artık, daha fazla kütük almama gerek yok. Sana kütük vereyim Miso, sen de bana başka bir şey ver. Bu arada bir tane daha şey inek aldık ama o da gelmedi niyeyse. Ben inek aldığımda inekler aşağı mı düşüyor yani mesela? Ama düşmüyor. Ne acayip. Koyunda da öyle oldu. Koyunu aldım. Miso'dan aldım. Koyun Miso'dan aldığım için gelmedi. Kendisi geldi. İnek aldım. İnek gelmiyor. Neyse. E, envanterime bakıyorum. Envanterime de gelen bir şey yok. Diyorum acaba nerede yani? Hani Miso benden mi saklıyor? Miso nereye atıyor onları? Galiba asla bilemeyeceğiz. Bu arada ne yapalım? Bu videoda bir şeyler yapalım. yirmi dakika olmuş video. Ben şu ana kadar hiçbir şey yapmadım. Ne be? Benden beklenir bir hareket. Aa, bu arada artı dört şeyimiz gelmiş. Woohoo. Tarlaya başlayalım artık. Önce havuç dikelim. Yiyemiyoruz çünkü niyeyse hiç aç değiliz.
Ee, bu arada ben şeyi anlamadım. Buranın altına nasıl bir şeyler koyacağız? Yani ben böyle yapmak istemiyorum. Buranın altına koymak istiyorum. İkinci yere patates ekeceğiz. Böyle daha hızlı yetiştiğini duymuştum. Eğer gerçekten birkaç saniye içerisinde yetişirse, yani saniyede birkaç dakika içerisinde yetişirse eğer, gerçekten derim ki yani helal olsun adama. Şuradan buraya da patates ekeceğiz. Hop. Ve bu arada burayı biraz daha büyütelim. Dolmaya başladı şimdiden. Böyle gidelim. Bir tane daha. Bir tane daha. Şöyle. Şöyle. Böyle böyle böyle. Burayı biraz eksik mi yaptım ya? Gitsin. İhtiyacım bile gerek. İhtiyacım bile yok. Yo, böyle. Böyle böyle. Sonra da böyle. Böyle. Evet, niyeyse. Yok tamam, yok olmuş. Biraz estetik olsun diye uğraşıyordum da. Bir çember yaptım böyle buraya <laughs> yani. Mükemmel bir çember. Dürürürü. Dürürürü. Mükemmel, estetik bir çember. Şuna bakın. <laughs> Hayatınızda böyle bir çember görmediniz. Oh, nice. Of. Burayı bir sonraki videoda geliştiririz. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü genelde videolarımın yüzde nasıl desem yüzde beşini izleyip devamını bırakıp gidiyorlar. Yani eğer izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ve elveda.